Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta gördüğünüz peçeteden origami maskenin yapımını göstereceğim. Biliyorsunuz ki şu anda maske takmak çok önemli bir şey. Bu yüzden ben de size bir tane lastik ve zımba, son olarak da asıl malzememiz sadece peçete ile size maske yapımını göstereceğim. Çok güzel ve çok kullanışlı oluyor bu maske. Böyle hemen bozulacak bir şey değil. 1, 2, 3 parça çıkarıyorum şöyle. Şu şekilde. Şöyle desenli benimki. Desenli olmayan kısmını çevirip buradan yapacağız ki dışına bu gelsin. O zaman hemen yapımına geçelim.
Arkadaşlar bu şekilde bitti. Çok güzel oldu. Burası burnunuzun üstüne gelecek. Bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Bayağı rahat ve korunaklı olacağını düşünüyorum. Çünkü birkaç kat oldu. Ve dediğim gibi çok rahat. Güzel de görünüyor. Hatta siz peçeteyi daha desenli, daha güzel bir desende peçete seçerseniz çok daha güzel görünebilir. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.